Adım İhsan UĞURLU, Jiber yönetim kurulu başkanıyım. 95'lere kadar biz tarım işiyle uğraşıyorduk. Biz aslen Batman Kozlu'dan geldik. 1985'te Bismil'e geldik. 85-95 arası biz tarım işiyle uğraşıyorduk. Dolayısıyla tarımda orada büyük bir zarar ettik. O zaman da bizde bir 70-80 kişiye yakın çalışan vardı. Ticareti biliyorduk yani. Ama bu sektörü bilmiyorduk. 1997'de karar verdik. Yani hani bizim yeni bir iş kurmamız gerektiğini, ki aile biraz kalabalık. Dolayısıyla bunun da hani tekstili hiç bilmiyoruz. Pamuğu biliyoruz sadece. O süreçte hani herkesin çalışabileceği, bize bölgede bir katkı sunabileceği ne olabilir? Dolayısıyla 97'de şirketi kurduk, tekstile karar verdik. Ama tekstilin hangi dalda iş yapacağımızı daha karar vermedik. Sonra tekrar o zaman 3 ortakla biz, 2 ortağımız daha vardı, beraber kurduk. Biz ne yapabiliriz? O zaman dedik yani hani çamaşırın herkesin giyebileceği bir şeydir. Dolayısıyla çamaşır üzerine bir atölye kuralım. Biz o zaman işte 1997'de şirketi kurduk. 1998'de biz bir 250 metrekarelik bir evin altında bir yerimiz vardı. Şeyi orada kurduk. Şirketi, atölyeyi orada kurduk. Tabii şimdi bu işe girmeyene kadar tarımla ilgili çalıştığın için tarımda genelde işte herkes toprağı mahsulü ofisidir, tekeldir, çukobirliktir. Bunlar zaten ürün alıyor. Ama ticarette bir şey üretip Diyarbakır'da ürettikten sonra nasıl satacağını bilmiyorduk. Sonra şöyle bir çalışma yaptık. Evet, Diyarbakır'da bir şey üretiliyorsa iyi değil, kaliteli değil. Çünkü her gittiğimiz yerde bunun pazarlamasını yapınca önümüze çıkan nerede üretiliyor? Diyarbakır'da üretiliyor derken öyle bir algı oluşmuş. İnsan bu bölgede üretiyorsa demek ki iyi bir şey üretilmiyor. Oysa bugün Batı'da da İstanbul'da, Ankara, İzmir'de de özellikle tekstil sektöründe çalışan bu bölgenin insanları, göç eden insanlardır. Makineler, oradaki makinelerle buradaki makineler arasında en teknoloji kullanırsan fark etmiyor. Ama algı var. Burada bir şey üretiliyorsa belki Jiber'in burada ön plana çıkmanın nedenlerinden biri de budur. Ondan sonra biz bir iki yıl zorlandık, çok zorlandık. Yani sadece işte hatır gönül için bazı yerlere ürün bıraktık. O zaman da ürünlerimiz kötü değildi. Sonra bizim bir marka yaratmamız gerektiğini düşünüyoruz. Eğer bir marka ile girersek belki başarılı oluruz. Ondan sonra 2001'de Jiber markasıyla Üretim yapmaya başladık. Önce kendi bölgemizde ürün satmaya başladık. Tabii bir batıya açılmak da çok zor. Her iki yerde sıkıntı yaşıyorsun. Biri bölgede üretiliyorsa iyi değil. Batıda eğer Diyarbakır'da üretiyorsan bir siyasal sorunlardan kaynaklı orada da bir farklı sıkıntılar yaşadık. Ondan sonra önce kendi ilimizden başladık. Sonra Batman, sonra işte Mardin, Van, Urfa. O zaman pazarlama için bir arkadaşımızı aldık. Zorlandık. Ürün çeşitlerimizi değiştirdik. Kalitede hiç taviz vermedik. Jiber markasıyla başladığımız günden şimdiye kadar kalitenin niye bu bölge insanları bu kendi ürünleri almıyor diye bir onun üzerine ciddi bir kafa yorduk. Demek ki burada hep ucuza gider. İşte biz bir şeyi ucuz üretirsek burada satarız. Kaliteli bir şey üretirsek belki satmayız. Sonrası biz Batı illerimize girmeye başladık. Orada Türkiye genelinde ulusal bir mağaza zinciri vardı. Onlarla görüştük. Onlarla anlaştık. Sonraki süreçte tabii biz bir ilçede üretim yapıyoruz. Bu ilçede üretimin, müşterilerin tekrar ilçeye gelmesi, gitmesi, ticaret hacminin de üzerinde tartıştık. Bunun en doğrusu bölgenin merkezi sayılabilecek Diyarbakır'a gelmemiz gerektiğini düşündük. 2004'te Diyarbakır'a taşındık. Yine burada 1500 metrekarelik bir binanın altında. Dolayısıyla buraya gelince biraz daha hacmimiz arttı. Hem pazar payımız arttı. Burayı şimdi iyi bir marka yapıyorsun ama bir de şeyi var. Yani hani müşteriler geliyor, bu marka kendini bir yere getirmiş ama bina altında üretim yaptığı için bir dezavantaj olduğunu düşündük. 2009'da biz mevcut şu anda Diyarbakır Organize Sanayi Bölgesi'nde 6000 metrekarenin üzerine bir 3500 kapalı alan yaptık. İlk fabrikamızı orada kurduk. Ve ilk fabrikamızı kurduktan sonra artık batıdaki müşterilerimizi davet edebildik. İşte fabrikanın o dönemin şartlarında en iyi dizayn edilmiş bir bölgede bir fabrika yaptık. Ondan sonra pazar payımızı arttırdık. Tabii yurt dışına daha o dönemde açılmadık. Yavaş yavaş işte dış pazara da girmemiz gerektiğini düşünüyorduk. İri farklı bir 25 ülkeye yakın biz ürün veriyoruz. Türkiye genelinde de 81 vilayette ürünümüz var. 40'a yakın, bunun 11'i yurt dışı, 29'a yakın Türkiye'de mağazamız var ve 2023'e kadar hedefimiz Bu mağaza sayımızı hem yurt dışı, yurt dışı 100 mağazaya çıkarmaktı. Şimdi tabii bu süreçte gerçekten siyasi olaylar bizi çok etkiledi Batı'da. Yani öyle bir algı oluştu. İşte Diyarbakır'da üretiliyorsa almamak gerektiğini, böyle bir şeyler yaptı. Özellikle çözüm sürecinde dahi yapıldı. Şunun için anlatıyorum. İyi bir şey yapıyorsan bu engelleri kaldırabiliyorsun. Ama şu andaki süreçte şu anda o sorunu aştık. Yani biz 10 yıla yakında bir de orayla uğraştık. Hem kendi bölgemizde hem orayla uğraştık. Biz şunu kırdık. Diyarbakır'da Jiber şunu inanıyorum kırdı. Hani yerel, Jiber'den sonra yerel üretime ciddi anlamda bir destek oldu. Ve bunun geçmişte niye o algı oluştuğunu belki Batı firmalarda, yani şöyle bir şey bize ilk kurduğumuz zaman da ya şöyle bir şey yaparsanız işte İstanbul'da bir yer tutun, şirketin merkezi orayı gösterin. Burada üretim yapıyorsanız da hiç önemli değil ama deyin ki İstanbul firmasıdır. O konuda rahat. Biz de dedik, hayır, biz bu şirketi Diyarbakır'da kurmuşuz, merkezi de Diyarbakır'dır. Ha şu anda şubemiz var tabii ki İstanbul'da ama bu şubeyi artık ihtiyaçtan kaynaklı biz orada açmışız. Yani biz İstanbul firması değiliz diye açmadık. İyi bir şey yaptığımız zaman da bölge insanı ne kadar sahiplendiğini biz sahiplenme algısı şöyle bakmıyoruz. Hani Diyarbakır'da çok ürün satıyoruz mantığıyla duygusal bir bağ oluşturduğunu düşünüyoruz ve bunu görüyoruz, hissediyoruz. Ki hiç belki hayatında giymeyen insanlar bizim Jiber diyor. Bir sahiplenme var. Onun için biz tüketim anlamda demiyoruz ama duygusal ciddi bir sahiplenme var. Bu da bizi daha da büyümeye sevk ediyor. Bizde 4 şirketimiz var. Bütün şirketlerin bünyesinde 600'ün üzerindedir. Şu anda tabii ki bu pandemi süreci biraz ciddi anlamda etkiledi ama şimdi toparlanmaya başladık. Bu sayının 1-2 yıl içerisinde 1000'in üzerine çıkacağını, dolaylı olarak hani ürün verdiğimiz üretimi için bir iki atölye de var. Onları da biz dolayısıyla her ne kadar resmi maaşları ödemesek de onları da biz ödüyor ama biz onları saymıyoruz. 2015'te ikinci fabrikamızı açtık. Çünkü yerimiz dardı. Büyümeye hedefleyen bir firmayız. Orada da yine organize sanayi bölgesinde açtık. Orada da 6500 kapalı alan yaptık. Orada da şık bir tesis yaptık. Dolayısıyla işte tekstil kent 6 yıldır Türkiye'nin gündemi, özellikle bölgenin gündeminde olan bir yerde. Orada işte 2 yıl önce artık tahsisler başlayınca 1,5 yıl önce biz de inşaata başladık ve 7-8 ay önce bitirdik. Şu anda toplam 50 bin metrekaredir, 33 bin kapalı alan var. Konfeksiyon anlamda Belki bölgede biliyorum birinci sıradayız ama Türkiye'de de muhtemelen konfeksiyon anlamında böyle bir tesis yapılmalı. Bu tesisin şık bir tesis yaptık. Sizin de gördüğünüz gibi bunu da özellikle batıdaki meslektaşlarımız ya da iş insanları buraya geldiği zaman evet bak Diyarbakır'da ne kadar güzel bir şık bir tesis var. Demek ki burada yatırım yapılabilir algısını oluşturmak içindir. Bunu yoksa biz üretim yerleri biliyoruz. Yani hepsi bodrum altındadır. İnsanlar uluslararası markalara bile orada üretim yapılıyor. Yani şöyle kendini mecbur hissedersen başarmak zorundasın. Şöyle bir şey, bir örnek vereyim. Bugün bu bölgede özellikle bizim sektörümüzde çalışan 100 tane arkadaşımız İstanbul'da çalışan 50 tane aynı iş, aynı makine, aynı model, aynı ürün. 50 kişi yapabiliyor. İstanbul'da çalışan kendini mecbur hissediyor. Buradaki kendini mecbur hissetmiyor. Dolayısıyla bir işte sen mecbur hissedersen tabii ki zaman zaman sıkıldığımız, tıkanıyoruz. Bu anlattıklarım özet olarak geçiyorum bunların. O süreçte neler yaşandığımızı yani ancak biz biliyoruz. Dolayısıyla hani vazgeçtik diyoruz da ama vazgeçme şansın yoksa vazgeçemiyorsun. Bu ülkemizdeki ekonomik krizler zaman zaman bizi ciddi anlamda vazgeçme şeye getirdi. 2001 krizi. Şimdi tekstil sektörü biz kurmadan işte 90'larda özellikle Avrupa'ya yönelik üretim sıkıntısı vardı. Ama şimdi geldiğimiz durumda şu anda pazarlama sıkıntısı var. Yani üretim kolay olmuş ama satmak çok zor olmuş. Onun için rakiplerim var. Şimdi bu bir de biz hiçbir şeyi taklit etmedik. Mesela falan kez şu şekilde satıyor, biz diyor, biz bir çizgi belirledik. Bizde sanki Türkiye'de hiç rakibimiz yok. Kimseyle kendimizi kıyaslamadık. Biz kendi çizgimizi oluşturduk, kendi çizgimizde yürümeye çalıştık. Çünkü sektörde herkes birbirinin modelini, birbirinin farklı şeyini alıyor, birbirini takip ediyor. Mutlaka tabii ki biz de piyasa araştırmaları yapmışız. Hangi ürünler müşteri tercih ediyor. Ama birincisi kalitede taviz vermedik. İkincisi kendi çizgimizi biz belirledik. Ve tabii ki danışarak, yani öyle kendi kafamızda değil, bazen eğitimlerine katılarak. Gençlere şöyle bir şey yaparken bir kere inanarak yapması lazım. Severek yapması lazım. Ve ben bunu başaracağım, korkmayacak.
Yani hiçbir şeyi hemen biz de belki ilk kurduğumuzdan diyorduk bir şirketi kurduk, işte bir yıl sonra da artık buradan para kazanacağız. Öyle bir şey yok. Mücadele verecek. Yani pes etmeyecek. Ama bir şeyi de bak şöyle bir şey, ben bir kitap okudum. Ben onu hiç unutmuyorum. Mesela adam şunu söylüyor. Şu anda diyor bir toplantı yapsam 100 tane gence desem ki ben size çevre mi vereyim, bilgi mi vereyim yoksa para mı vereyim? %90 para diyecekler. O yüzden diyor sen parayı alırsın, bir işe yatırırsın, o iş biter, sen de bitersin. Ama bir çevren varsa, bir bilgin varsa bunlar bitmez. Dolayısıyla yani bilgi çok önemli. Gençler özellikle bir şeyi yapmak istediği zaman o konuyla ilgili ciddi bir analiz yapması lazım. Ciddi bir araştırması lazım ama pes etmeyecek. Yani zikzaklar çıkacak, engeller çıkacak, olumsuzluklar yaşanacak. Her bir şeyden eğer her önüne çıkan engeli onu daha motive etmesi gerekiyor. Ve kararlı olacak, inançlı olacak, başaramayacak. Yani bugün dünyada bir sürü firmalar var. Yani şöyle bir gelsin, iki yıl üst üste gitmiş, bir dergi almış, dergi parası cebinde yokmuş. Ve 2 yıl sonra bu adamı arıyor. Birkaç yıl sonra daha doğrusu arıyor. Bu adam bir okulda güvenlikçi. Ve gidiyor diyor ki ben senden 2 sefer geldim, dergi yoktu. Ben büfede dergi sen bana parasız verdin. Diyor ki sen ne istiyorsan ben sana vereyim. Diyor hayır, sen ne versen o 2 dergi, çünkü ben yoktu sana verdim. Seninki vardı. Sen şu anda 100 milyon dolar da bana versen o 2 dergi için o 2 dergi ben o gün yömyemden kestim. Size verdim. Siz şu anda 1 milyar dolar bana para verseniz o 2 dergi kadar beni etkilemiyor. Dolayısıyla bunun dediğim gibi girdiği sektörleri mutlaka ama mutlaka bir araştırmaları yap. Bir şey yapacağım burada, der ki burada bir şey yapacağım. Ne ihtiyaç var? Eksik bir şey mi? Herkesin yaptığı işi değil. Daha farklı. Demin dediğim gibi biz İstanbul'da showroom'umuz var. Binlerce çamaşırcı rakiplerimiz var. Biz hiç kimseyle kendimizi aynı tutmuyoruz. Biz dediğim gibi biz çizgimizle gidiyoruz. Fiyat politikamız, pazarlama politikamız. Örneğin herkes o gün koşunda pazarlık yapıyor. Bizim pazarlık yok. Fiyatlar belli, standart. Örneğin herkes orada showroom'un arkasında depoda dolduruyor, ürün gönderiyor. Biz sadece burada aldığımız siparişi burada müşteriye ulaştırıyoruz. Yani bir sürü sayacağım, bir sürü farklı şeyimiz var. Biri diyor ki ben çok ürün satayım, ucuz satayım, yani kalitesiz de yapayım. Biz diyoruz yok, az yapalım ama kaliteli olsun ki müşteri memnuniyetli olsun. Ki biz bunu görüyoruz da Türkiye genelinde de yurt dışında da.
Müşteri memnuniyeti çok fazla alıyor. Bir de eleştiriye açığız. Yani gelebilecek her eleştiriyi mutlaka ama mutlaka ciddiye alıyoruz. Onun üzerine tartışıyoruz. Hani <clears throat> bize gelen her bir eleştiri bize bir yeniliktir, bize bir daha güç katıyor. Çünkü eğer o eleştiri gelmese, biz o hataları görmese onu telafi edemeyiz, onu düzeltemeyiz. Burada çeşitimizi artırdık. Şu anda biz ilk mağaza, Jiber mağazasını açtığımız zaman aslında %20 ile biz kendi ürünümüzdü. %80'i dışarıda temin ettiğimiz ürünlerdi. Şu anda bunun cironun %75'e yakın Jiber markalı ürünlerdir ve kendi bünyemizde üretiliyor. Dünyadaki markalardan farklı şeyimiz dünyadaki ulusal ve uluslararası hiçbir markanın kendi bünyesi hemen hemen üretimi yok. Tamamıyla dışarıda başka yerde üretiyorlar. Orada da bir farkımız var. Biz kendi bünyemizde üretiyoruz. Bizim iç giyim market dediğimiz mağazalar belki Türkiye'de belki 20 bine yakın var. Bunların bir iki firmanın dışında bir firma diye iki firma pardon kendi markasıyla değil tamamıyla toplama markayla ürün satıyor. Biz kendi çok çeşit var. Biz ona rağmen de %70 ve bunun hedefimiz %90'a çıkarmak. Şu anda çorap, çamaşır, sütyen, pijama, yani evde giyebilecek hemen hemen bütün ürünler burada. Her gün yeni yeni şeylere geçmeye çalışıyoruz. Bu sene yeni poşet kurduk. Poşeti de kendi Jiber poşeti de kendi bünyemizde kuruyoruz. İnşallah 2022'de de örmeyi de yan tarafta kurmaya çalışıyoruz. Artık ipliğimizi alarak öreceğiz, boyatacağız kendi bünyemizde. Aşama aşama artık yani biz kendi bünyemizde daha iplikten başlayarak böyle bir kadın istihdamı bizde %70'ti. Şu anda yüzde bizim ağır, özellikle depoda çalışan, ağır işlerde çalışan erkeklerdir. Ama makine daha kolay işlerde hepsi kadındır ve oran %70'dir. Ki bu bölgede tekstil sektöründe hani senin diploman olup olmaman çok önemli değil. Yeter ki becerin olsun. Ki biz bunları da çoğunu eğitim veriyoruz. Hem zaman zaman İşkur aracıyla, zaman kendi bünyemizde. Dolayısıyla en zaten bizi duygulandıran, hani bir firmaya başvuruyorsun iş için, diyor önce CV'ni gönder. İşte biz burada CV'siz de bu özellikle makinede çalışan kardeşlerimiz ve bu insanlar ancak tekstil sektöründe özellikle geçmişte eğitim almamış ve bir mesleki okulu okumamış kardeşlerimizin yani tekstil sektöründe istihdam dışında hemen hemen bir alan kalmamış. Onun için tekstilin burada gelişmesine ön ayak olmaya çalışıyoruz ki burada işsizlik oranı düşürmemiz gerekiyor. Burada yüksek teknoloji fabrikalar gelmez, ağır sanayi gelmez, otomotiv gelmez. Pamuğumuz var. Pamuktan Ürünün atıyor, pamuktan tişörte kadar burada artık üretilecek bir şeyi oluşması. Onun için şu anda ilimizin de birinci gündem maddesi tekstildir. Bu da doğru bir yol izlediğimizi düşünüyorum.